Merhaba, modern tıbbın belki de en temel ama en çok gözden kaçırdığımız alanlarından birine, çevresel patolojiye odaklanacağız bugün. Yani soluduğumuz havadan içtiğimiz suya, yediklerimizden dokunduğumuz yüzeylere kadar her an maruz kaldığımız o sayısız kimyasalın vücudumuzda yarattığı etkilere. Bu aslında sadece bir ders konusu değil, bu hepimizin, kendi biyolojimizin hikayesi. Gelin şimdi bu hikayenin derinliklerine birlikte inelim. İşte bu soru basit gibi görünse de cevabı aslında inanılmaz karmaşık. Vücudumuz her saniye dışarıdan gelen bu yabancı maddelerle, yani bilimsel adıyla ksenobiyotiklerle adeta bir savaş veriyor. Bu analizin temel amacı da bu savaşın kurallarını, cephelerini ve tabii ki sonuçlarını anlamak. Vücudumuz bu görünmez düşmanlara karşı nasıl direniyor ve bazen, evet, neden yenik düşüyor? Gelin hep birlikte keşfedelim. Yol haritamız oldukça net. Önce çevresel hastalıklar ne demek onu bir tanımlayacağız. Sonra toksikolojinin altın kuralını inceleyeceğiz. Vücudun arınma merkezi olan karaciğerin o şaşırtıcı çift taraflı rolüne, neden hepimizin farklı tepkiler verdiğine ve hasarın moleküler düzeyde tam olarak nasıl oluştuğuna bakacağız. En sonunda da bütün bu bilgileri birleştirip büyük resmi, yani konunun klinikteki önemini göreceğiz. Şimdi çevresel hastalıklar dediğimizde aklınıza hemen böyle büyük sanayi kazaları, endüstriyel zehirlenmeler falan gelmesin. Bu tanım çok daha geniş. Dış dünyadan gelen kimyasal, fiziksel veya biyolojik her türlü ajanın sebep olduğu bütün patolojileri kapsıyor. İşte tam da bu yüzden çevresel patoloji, kanserden kalp hastalıklarına, nörolojik bozukluklardan metabolik sendromlara kadar tıbbın bütün dallarını yatay kesen çok temel bir disiplin aslında. Peki bu kadar karmaşık bir konuyu nasıl anlayacağız? Kaynaklarımıza göre anahtar bu üç kavramda saklı. Birincisi doz. Bir maddeye ne kadar ve ne kadar süreyle maruz kaldık. Bu çok kritik. İkincisi metabolizma. Yani vücudumuz bu maddeyi nasıl işliyor? Onu zararsız hale mi getiriyor yoksa farkında olmadan daha mı tehlikeli bir şeye dönüştürüyor? Üçüncüsü ve belki de en önemlisi ise bireysel duyarlılık. Genetik mirasımız, yaşam tarzımız bu savaştaki gücümüzü nasıl etkiliyor? İşte bu üç sac ayağını anladığımız anda bütün tablo netleşiyor. Ve bu bizi toksikolojinin babası sayılan Paracelsus'un tam beş yüz yıl önce söylediği o meşhur söze getiriyor. Her madde zehirdir, zehir ile ilacı ayıran dozdur. Bu ilke bugün hala geçerliliğini koruyan en temel, en evrensel prensip. Bir maddenin bize ne yapacağını belirleyen şey, maddenin kendisinden çok bizim ona ne kadar maruz kaldığımızdır. Şöyle düşünün, vücudumuzun olağanüstü onarım ve detoksifikasyon mekanizmaları var. Çok düşük dozlarda bir toksinle karşılaştığı zaman bu sistemler hemen devreye giriyor, o maddeyi etkisiz hale getiriyor ve herhangi bir hasar oluşmadan vücuttan atıyor. Bu seviyede genellikle kayda değer bir fizyolojik etki görmüyoruz bile.
Ama maruziyet dozu artmaya başlayınca vücudun savunma kapasitesini aşan bir eşik noktasına geliniyor. İşte tam bu noktada hücreler yavaş yavaş strese girmeye başlıyor, biyokimyasal yollar aksıyor ve organ fonksiyonlarında hafif de olsa bozulmalar ortaya çıkıyor. Hasarın ilk sinyalleri aslında bu aşamada veriliyor. Doz daha da arttığında ise artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmiş olabilir. Hücre ölümü başlıyor, dokularda yapısal hasarlar oluşuyor ve bu durum belirgin bir organ yetmezliğine, yani akut toksisiteye yol açıyor. Doz yanıt eğrisinin zirvesi tam olarak burası. Fakat hikaye sadece dozun miktarından ibaret değil, bu çok önemli. Mesela tek seferde yüksek doza maruz kalmak, yani akut durum ile yıllar boyu düşük doza maruz kalmak, yani kronik durum arasında dağlar kadar fark var. Özellikle de lipofilik, yani yağda çözünen toksinler çok daha sinsi bir tehlike oluşturur. Neden mi? Çünkü bu maddeler hücre zarlarından, tereyağından kıl çeker gibi sızar ve vücudumuzun yağ dokusunda yıllarca birikerek yavaş yavaş sessiz sedasız hasara yol açar. Peki vücudumuza yabancı bir toksin girdiğinde mücadelede başkomutan kim? Tabii ki karaciğer. Vücudun bu muhteşem biyokimya fabrikası yabancı maddeleri tanır ve onları bir an önce zararsız hale getirmeye çalışır. Ama bazen en iyi niyetli çabalar bile beklenmedik, hatta tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Bu devasa fabrikanın ana makine parkuru, sitokrom P dört yüz elli dediğimiz bir enzim sistemidir. Bu sistemin temel görevi ne? Vücutta birikme potansiyeli olan o sinsi, yağda çözünen toksinlere bir molekül ekleyerek onları suda çözünür hale getirmek, böylece idrarla kolayca atılmalarını sağlamak. Bu gerçekten hayati bir savunma mekanizması. Ve işte geldik konunun en kritik, en paradoksal noktasına. C Y P dört yüz elli sistemi bir maddeyi zararsız hale getirmeye çalışırken bazen farkında olmadan onu çok daha reaktif, çok daha tehlikeli bir ara metabolite dönüştürebiliyor. Biz buna toksik aktivasyon diyoruz. Yani karaciğer bizi korumak isterken aslında daha ölümcül bir silah yaratabiliyor. Bu tam anlamıyla bir dost ateşi durumu. Gelin bunu somut örneklerle görelim, daha net olacak. Mesela hepimizin bildiği masum bir ağrı kesici olan asetaminofen. Yüksek dozda alındığında karaciğerdeki C Y P dört yüz elli enzimleri tarafından N A P Q I diye son derece zehirli bir maddeye dönüştürülüyor. Bu madde karaciğer hücrelerini doğrudan öldürüyor. Benzer şekilde sigara dumanındaki bazı başlangıçta zararsız olan kimyasallar, yani prokarsinojenler, akciğer ve karaciğerdeki C Y P dört yüz elli enzimleri tarafından D N A'mıza saldıran aktif kanserojenlere dönüştürülüyor. İşte mekanizma bu.
Peki şu soruyu hepimiz sormuşuzdur. Aynı sigarayı içen iki kişiden neden biri akciğer kanseri oluyor da diğeri olmuyor? Ya da neden aynı miktarda alkol bir kişide siroza yol açarken diğerini pek etkilemiyor? İşte cevap, parmak izimiz kadar eşsiz olan biyolojimizde, yani bireysel duyarlılığımızda gizli. Buradaki en önemli faktör genetik. Özellikle de az önce bahsettiğimiz C Y P dört yüz elli enzimlerini kodlayan genlerdeki minicik farklılıklar, yani polimorfizmler. Bu farklılıklar bu enzimleri bazılarımızda çok hızlı, bazılarımızda ise çok yavaş çalışır hale getirebiliyor. Bu da bir toksinin ne kadar hızlı aktive ettiğimizi veya ne kadar yavaş temizlediğimizi doğrudan belirliyor. Tabii buna ek olarak antioksidanlardan zengin beslenip beslenmediğimiz, yaşımız ve mevcut hastalıklarımız da bu denklemi tamamen değiştiriyor. Şimdi merceğimizi daha da yakına, ta hücrelerimizin içine çevirelim. Bir toksin veya onun o reaktif metaboliti bir hücreye tam olarak nasıl zarar veriyor? Bu saldırı mekanizmalarını anlamak aslında hastalıkların en temelini anlamak demek. Toksinlerin temel olarak dört ana saldırı stratejisi var. Birincisi, oksidatif stres yaratarak hücreyi adeta bir serbest radikal bombardımanına tutmak. İkincisi, kurşun ve cıva gibi ağır metallerin yaptığı gibi hayati önem taşıyan enzimleri bir kilit gibi bloke edip çalışmalarını engellemek. Üçüncüsü, belki de en tehlikelisi olan D N A'ya doğrudan saldırarak kalıcı mutasyonlar yaratmak ve kanseri başlatmak. Ve dördüncüsü, hücrenin dış duvarı olan membranın bütünlüğünü bozarak hücrenin adeta erimesine, ölmesine yol açmak. Evet, şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün o temel mekanizmaları bir araya getirme zamanı geldi. Doz, metabolizma, genetik ve hücresel hasar. Bütün bu parçalar birleştiğinde günümüzün en büyük sağlık sorunlarının arkasındaki o büyük resmi çok daha net görebiliriz. Bu slide aslında her şeyi özetliyor. Bakın, akciğer kanserlerinin büyük çoğunluğu sigara dumanındaki kimyasalların toksik aktivasyon mekanizmasıyla ve yarattığı D N A hasarıyla başlıyor. Alkolün karaciğerde metabolize olması o bahsettiğimiz oksidatif stresi yaratarak siroza zemin hazırlıyor. Hatta obezite bile artık bir çevresel faktör olarak görülüyor ve yarattığı kronik inflamasyonla diyabet ve kalp hastalıklarını tetikliyor. Bu bağlantılar çevresel patolojinin ne kadar merkezi bir halk sağlığı sorunu olduğunu bize çok net gösteriyor. Özetleyecek olursak, bugün öğrendiğimiz dört temel prensip var. Birincisi, bir maddenin kaderini her zaman dozu belirler. İkincisi, karaciğerimiz hem bir kurtarıcı hem de bazen bir tetikçi olabilir. Bu iki ucu keskin bir kılıç. Üçüncüsü, toksinlere verdiğimiz yanıt kişiye özeldir ve genlerimizde yazılıdır. Ve son olarak hastalıklara yol açan süreçler moleküler düzeydeki bu dört hasar mekanizmasından bir veya birkaçıyla başlar. Tüm bu bilgiler günlük hayatımızdaki seçimlerin biyolojik sonuçlarını çok daha iyi anlamamızı sağlıyor. Yaşadığımız çevreyle olan bu karmaşık ilişkiyi bilmek, sağlığımızı koruma yolunda atabileceğimiz en bilinçli, en güçlü adımlardan biri. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.